ENS Yayınları AYT Matematik Çalışma Defterinden güzel bir fonksiyon sorusu. Bana fx fonksiyonunu vermiş, fonksiyonu sabit ise demiş m değeri kaçtır? Bu şekilde rasyonel ifade veriyorsa çok kolay bir yöntemimiz var. X'lerin önündeki katsayıları da oranlayıp sabit terimleri de oranlayıp birbirine eşitliyoruz. Yani 2 bölü 3 eşittir 6 bölü m. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 18 eşittir 2m'den m'i buradan 9 buldum. Burada dikkat edilmesi gereken husus, kolay bir soru. Ama mesela soruyu şöyle verirse bakın. X eksi 3 bölü işte ne diyelim buraya 6 eksi 2x. Bazı arkadaşlar hemen diyor ki şu başları oranlarım, şurayı da oranlarım. Hayır. X'leri oranlayacaksın. Sana böyle bir şey verdiği zaman bunu düzenleyeceksin geri, diyeceksin ki fx eşittir x eksi 3 bölü eksi 2x artı 6. O zaman şunları oranlayabilirsin ve eşitlersin. Hepinize 2026 TYT ve AYT serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.